God of War'da Groa'nın Tapınağı ne anlatıyor? Jötnar Tapınakları üçüncü bölüm. Groa, bilgi bekçisi olarak bilinirdi. Kayıp kocası Aurvandil'i bulabilmek için kehanet gücünü arttırma umuduyla diyarlarda bulabildiği tüm gizemli bilgelik kitaplarını toplayabilmiş yetenekli bir büyücüydü. Ama kehanet görülerinde gördüğü kocası değildi. Bunun yerine Ragnarok'a her şeyin sonu ve başlangıcına tanıklık etmişti. Odin onun nihai kehanetinden haberdar olduğundaysa onun bilgisini elde etmek ve istiflemek için harekete geçmişti. Groa, Odin'i sadece uzun zamandır hizmetlerinden faydalanan biri olarak tanıyordu ve bu yüzden onu bir dost olarak kütüphanesine kabul etmişti. Bilmediği şey ise kocasının ortadan kaybolmasının nedeninin de bizzat Odin'in olduğuydu. Ve Odin kocasının Thor'un ellerinde can verdiği görüyü Groa'nın gözlerinden saklamak için büyüsünü kullanmıştı. Daha sonra ise kıskançlıkla Odin Groa'yı boğazından yakalamıştı ve kendi elleriyle hem onun kütüphanesini hem de hayatını çalmıştı. Daha detaylı bilgi için YouTube kanalımdaki Yaratık Külliyatı serisinde Jötnar'ın Kadim Hikayesi isimli videoya aşağıdaki karttan veya profilimden ulaşabilirsiniz.